Merhabalar. Transfüzyon Komitesi olarak bu videoda sizlere kan bankasına gönderdiğiniz kan grubu veya cross örneklerinde yapılan hataların nasıl engelleneceğini sizlere anlatmak ve göstermek istiyoruz. Hastamdan kan grubu için örnek almam gerekiyor. Kan gruplarının bakılabilmesi ve tayini için en az iki ayrı zamanda iki örnek göndermek lazım. Çünkü birinde farklı grup, diğerinde farklı grup görülürse bu hatanın nereden kaynaklandığı bulunabilir. İki testin de birbiriyle uyumlu olması gerekmektedir. Kan grubu için örneğimi aldım ve barkodlarımı bastım. Peki ben örnek almaya barkod yapıştırılmamış tüple gidebilir miyim?
Hayır. Kimlik doğrulaması yapabilmeniz için bileklik barkoduyla numuneye ait barkodun eşleşmesinin yapmanız lazım.
Neden? Ama ben kanı alırım, ondan sonra odama gittiğimde hemşire deskinde de yapıştırabilirim ya da bir yoğun bakım ortamındaysam deskte bu etiketleri koyarım. Örneği alıp geldiğimde bunu yapsam doğru olmaz mı?
Yoğun çalıştığımız için farklı hastalardan da kan örneği almış olma ihtimalimiz karşısında karışıklıklar olabilir.
O yüzden barkodu bastırıp tüpümü alıp hasta başına geldiğimde barkodumu yapıştırıyorum ve kimlik doğrulama işlemlerine başlıyorum.
Yapıştırın.
Barkodumun üstünde hastanın adı, soyadı ve protokol numarası var.
Protokol numarası.
Şimdi alabilirim. Merhaba Murat Bey, şimdi sizden kan grubu alacağım.
Merhabalar.
Bu doğru bir işlem mi?
Hayır değil. Çünkü bileklik barkodumuzu
Hatayı nerede yapıldı? Çünkü hastayı tanısak, uzun zamandır görsek bile önemli değil. Barkod bilekliği olmayan bir hastadan kimlik doğrulaması yapamazsınız.
geliştir.
Merhaba Murat Bey, şimdi sizden kan grubu için örnek alacağız.
Merhabalar.
İsminiz tam olarak nedir?
Murat K.
Bilekliğinde de aynısının olması lazım. Çünkü bileklik belki yanlış basıldı. Benim yapıştırdığım tüpün üstünde de Murat K olması gerekiyor.
Protokol.
Protokol numarasını buradaki protokolle aynısının benim tüpümün üstündeki protokolle aynı olması gerekiyor ve bu sırada ben hastamdan kan grubu için örneği alıp yine bu örneği odamda boşaltabilir miyim?
Uyuşması lazım. Hayır.
Hayır. Hasta başında yapmam gerekiyor çünkü bu enjektörler de birbirine karışabilir.
Aynen. Karışık. Kan pıhtılaşabilir.
Hasta başında koyduktan sonra uygun bir şekilde gönderebilirim. Ama benim işim çok fazla, nöbetim çok yoğun geçiyor. Kan bankası 15 dakika sonra benden bir kan grubu örneği daha isteyecek. Ben şimdiden iki örnek barkod yapıştırsam, kimlik doğrulasam, onları 15 dakika arayla kan bankasına göndersem olur mu?
O zaman iki farklı zamanda almış olma kriteri sağlamaz.
Olmaz.
Çünkü amacımız hataların önüne geçmek.
Çünkü o an ben her şeye rağmen bir sorun yaşamış olabilirim ve o yanlış kişiden yanlış örnek alabilirim.
İki farklı.
İkinci kez aynı işlemleri üşenmeden yapmam gerekiyor çünkü bunda hayati bir durum söz konusu.
Hayat.
Tekrar boş bir EDTA'lı tüp alacağım.
Aynı. Etiket.
Yeniden etiketleme yapacağım. Hastaya merhaba Murat Bey, ikinci örneği almam gerekli.
Merhabalar. Tabii.
İsminiz?
Murat K.
Bilekliğinden ismini kontrol ediyorum. Aynı ismin burada da olması, çünkü serviste başka isimler olabilir. Protokol numarasının kesinlikle aynı olması gerekiyor. İkisi de aynı. Bu sefer yeniden bir örnek alıp gönderip yine örneği hasta başında boşalttıktan
Ad soyad.
sonra gönderiyorum. Fakat bu sırada üstüne adımın kanı kimin aldığına dair NG adımın baş harflerini yazıyorum. Çünkü genelde aynı kişiden aynı kişi, aynı hastadan aynı kişinin alması daha doğru bir işlem. Fakat aynı kişiye gittiğiniz zaman ona artık sanki tanıdık gibi geldiğinden bazı noktaları da atlayabilirsiniz.
İşleyiş.
Başka bir yere gidebilirsiniz. Acil serviste işiniz olabilir.
Nöbet teslim olabilir.
Konsültasyona nöbet. Belki ilk kan grubu örneğini ben aldım ama ikinci örneği siz aldınız.
Ben alabilirim. Aynı şekilde
O zaman da aynı şekilde barkod yapıştırılmış tüpü alacaksınız.
barkodumu alıyorum. Tüpüme yapıştırıyorum. Sonrasında hastaya sözel olarak isminizi alabilir miyim?
Murat K.
Sonrasında bileklik kontrolünde de Murat K. ve etiketteki, bileklikteki protokol numarasında da bakıyorum. Etiketlemiş olduğum tüple uyumlu olduğunu tamamen sağlamış oluyorum.
Bakıyorsunuz. Protokolü de aynı olacak.
Hem protokol hem ismi.
Çünkü aynı isimde başka hasta yatabilir.
Ondan sonra kan örneğimi alıyorum.
Peki
Hastanın başında tüpüme boşaltıyorum. Sonrasında bunu benim aldığımın belli olması için adımın, soyadımın baş harflerini buraya yazıyorum. Çünkü benden önce giden kan bileşeniyle bunun uyumlu olmama ihtimali var.
ve hatayı kimin yaptığının bulunması gerekiyor.
Hangi aşamada? Evet, hatanın hangi aşamada olduğunu tespit etmek için bu hatayı saptarken de kişileri cezalandırmak değil, suçlamak değil amacımız. Hatanın nedenini araştırırken, kök neden analizi yaparken bu bizim için yol gösterici olacak, nokta atışı olacaktır. Bu nedenle bu da önemli bir konu.
Teşekkür ediyoruz. Sorunsuz transfüzyonlar diliyoruz.